Mem Windows yöneticisi Mehmet Karakaya ile birlikte yapımı devam eden bir inşaata konuk oluyoruz bu hafta. Önümüzdeki haftalarda tamamlanacak olan bu projenin bitmiş halini de ekranlarınıza getireceğiz. Aldığınız evlerin pencere sistemleri ve özel tasarım ürünler eşliğinde nasıl değer kazandığını ve modern bir hal aldığını hep birlikte izleyeceğiz.
Efendim şimdi Yüksel Özcan'la birlikteyiz. Kendisi sağ olsun bizi evinde ağırladı. Güzel kahvenizi de yaptınız. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Evet, bugün ilk tasarım ürünlerimizden bir örneği de kendi evimde yerleştirdiğimi söylemiştim. Bu nedenle de görmenizi istedim. Sizi davet ettim. Bu görseli de şu an için çekimde gördünüz.
Şimdi kızınız istedi diye aslında değil mi o duvar öyle olmuştu. Kızınız da burada ama pek gözükmek istemiyor. Neyse onu çok korkutmayacağız. <laughs>
<laughs> Kızım burada, evet, kızım istedi. Hani oraya daha farklı bir görsel de olur muydu? Olurdu ama Venüs şehrini sevdiği için böyle bir görseli yerleştirdik. Şimdi bu kişiye ait özel tasarımlar olduğu için binlerce çeşidimiz vardır. Buna yine dediğimiz gibi bize gelen müşterilerimize iki önemli web sayfasını öneriyoruz. Yine bizim orada kullandığımız web sayfaları, çünkü resmin çözünürlüğü çok önemlidir. Çözünürlüğü güçlü olan her resim tasarım ürünü olarak fayanslara, camlara bastırıyoruz. Bu nedenle öncelikle onu söylüyoruz. Kendilerinin getireceği resim değil. Hani eğer ki kendileri bize bir resim önerdiğinde yine biz onu grafik müdürlerimizle inceliyoruz. Çözünürlülüğü güçlüyse evet basına verebiliyoruz. Eğer ki bizim yine firmamızdaki iletişimde bu resim basında yeteri kadar net çıkmayacak, sıkıntılı bir resimdir diyorlarsa da tekrar müşterilerimize dönüş sağlıyoruz. Ve bu sayfalarda bir başka görsellere bakmalarını öneriyoruz tabii ki.
Şimdi tabii geçtiğimiz haftalarda yaptığımız yayınlarda hep bahsettik değil mi? Özel tasarım ürünleri birçok farklı evin farklı yerlerinde kullanabiliyorlar. Farklı materyallerde yapabiliyorsunuz aslında. İşte taş gibi, fayans gibi, değil mi? Onun dışında ahşap gibi.
Ahşap gibi olabilir. Hangi mekandan neyi kullanmak istiyorlarsa bize ulaşsınlar. Biz onlara cam baskı olarak, seramik baskı olarak, ahşap baskı olarak da biz bunlara dönüş sağlayabiliyoruz. Zemine yerleştirilebiliyor.
Bir de ayrıyeten şunu da belirteyim. Tekstil baskı diyoruz. Asma tavan olarak da adlandırılıyor. Bunları da kendi bünyemizde yapıyoruz. Zemin olur, duvar olur, mutfak arasındaki flashbackler olur. Bunların hepsinde dediğimiz gibi ürünlerimizi yerleştirebiliyoruz. Önemli olan kendilerinin ne istediğini bize net olarak söylemeleri. Zaten biz şunu yapıyoruz, mekana gidildiğinde resimler çekiliyor. Yani o mekanın rengi, mesela bir restoranta gittiğimizde avizelerinden tutun, masalarına kadar, kullanılan boyaların rengine kadar biz öncelikle çekmek zorundayız. Ve o yapılacak tasarım ürününün yerleştirileceği yer ölçülür ve onun etrafındaki her neyse konsepte kullanılan renk tonu olarak ya da dediğim gibi mobilya olarak onlar çekilir. Sonra iç mimar ve grafik müdürlerimizle bu değerlendirilir. Ondan sonra görselin seçimine geçilir. Yani bu titizlik olmak zorunda. Bu uyum içinde olması için, bir tasarımın oraya tam olarak yerleşebilmesi için önceliğimiz dediğimiz gibi orada titiz bir çalışma yapılır. Sonrasında resme geçilir.
Şimdi bugün sizin evinizdeyiz ama tabii ki showroom'unuzda siz yapmış olduğunuz tüm bu işlerin örneğini barındırıyorsunuz. Yani showroom'u gelip ziyaret ettiklerinde bütün örnekleri görebilecekler. Tabii ki Mem Windows olarak kapı, pencere gibi farklı işler de yine yapılıyor. Bunların hepsini showroom'da bulabilecekler.
Mem Windows bünyesinde zaten öz dizayn ürünlerimiz şu an için showroom'da çalışmalarıyla devam ediyor. Ayrıca Mem Windows bünyesinde dediğim gibi blind dediğimiz perdeli camlarımız vardır. Yine geçen ilk programda da belirttiğimiz gibi Londra'da bir ilk olan 13 ayrı renk tonunda oluşan camlar geldi. Bunlar çok farklı görüntüleri var. Gelip görmelerini istiyoruz. Granit görünümlü çünkü. Granit görünümlünün her tonunu getirdik buraya. Aynı zamanda alüminyum kapıları, aynı şekilde çok PVC kapıları, kompozit kapıları. Yani Mem Windows bünyesinde aranan her şeyi bulabileceklerine inanıyorum. Yani bize ulaşmaları yeterlidir diyorum.
Yani inşaat aşamasında bir evleri varsa ya da halihazırda var olan evlerine böyle ufak dokunuşlarla farklı bir görünüş katmak istiyorlarsa, değil mi?
Yani mesela yaşam alanında küçük bir değişiklik yapmak istiyorlarsa bizimle iletişime geçsinler ya da restoranlarında ayrı bir hava katmak istiyorlarsa iletişime geçsinler. Çünkü küçük dokunuşlarla nelerin ne kadar keyifli halde mekanların nasıl farklı göründüğünü görecekler. Ben buna inanıyorum. Yani bunun da arkasındayım ve ilerleyen süreçlerde de bunu siz daha net göreceksiniz.
Harika efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yüksel Hanım'la önümüzdeki haftalarda yine farklı ürünleri, yine bitmiş projeleri de konuşacağız. Hatta ziyaret edeceğiz. Biz bu hafta şimdi Şu an devam eden inşaatları gezeceğiz değil mi Yüksel?
Öncelikle teşekkür ediyorum geldiniz, ziyaretiniz için. Bitmiş ve bitmek üzere olan inşaatlarımız var. Şimdi oraları ziyarete gidiyoruz ve onları da dediğim gibi sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Mem Windows kurucusu Mehmet Karakaya ile birlikte efendim inşaat alanına geldik. Yüksel Hanım'ın evinden ayrıldık. Şimdi burada yapılacak olan işleri konuşacağız. Hemen yanı başımızda da ustamız Halil Kaya bizlerle birlikte. Şimdi Halil Bey'e de söz vereceğiz ama Mehmet Bey, burada neler yapılıyor? Birçok pencerenin takıldığını görüyoruz. İnşaatta devam ediyor hala.
Evet, şu an gördüğünüz gibi zaten pencerelerin çoğu takıldı. Ön kapımız var, ara bölme kapımız var. Şu an takılacak. Bifold, skylight, bunların hepsi önümüzdeki hafta içinde takılacak. Aşama aşama gideceğiz, yavaş yavaş göreceksiniz.
Şimdi kesinlikle.
İnsanlara göstereceğiz.
Şimdi ustayla koordineli bir şekilde çalışıyorsunuz değil mi?
Senelerdir paslaşıyoruz, arkadaşımdır.
Evet.
O yüzden sıkıntı yok.
Ustaya soralım. Ustam nasıl gidiyor inşaat?
İnşaatımız iyi gidiyor. 3 hafta içinde bitirmeyi planlıyoruz. İnşallah bitiririz.
Şimdi bittiği zaman efendim zaten biz buraya geleceğiz ve çekimi tekrar yapacağız. Nasıl gözüktüğünü göreceğiz. Şimdi Skylight dediğimiz o mutfakta gün ışığını aldığımız bir pencere sistemi değil mi?
Aynen.
Çok güzel bir hava katıyor sanırım ortama.
O evin havasını tamamen değiştiriyor. Şu an zaten aşırı derecede talep var ona. <clears throat> Zaten bitmiş halini de göreceksiniz. Ona göre değerlendireceksiniz. İnsanlar da değerlendirecek.
Şimdi bu evde benim gördüğüm sanırım 3. kata, çatı katına bir kat çıkıldı. Pencereler değişti tamamen. Extension dediğimiz bahçeye doğru yine uzadı ve orası mutfak olacak. Değil mi?
Full decoration oldu. Yani kökten bu ev değişti diyebiliriz.
Şimdi böyle değişiklikler de eve bayağı değer katıyor değil mi Mehmet Bey?
İlla ki evin fiyatı artıyor. Ondan sonra alanı genişliyor.
Kullanım alanı genişliyor.
Daha ne olsun, evet.
Aynen. Harika efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Biz bittiği zaman yine ustamız 3 hafta diyor ama biz ona 4 hafta verelim. 4 hafta sonra buraya gelelim diyoruz.
3 haftaya biter.
<laughs> Kolay gelsin.